Hepinize yine merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda ise arkadaşlar çok güzel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda iki tane aksesuar alacağız. Sonracığıma Mortis'i yedi yüz kupa yapacağız. Yapmıştım, düştüm, tekrar yapacağım videoda. Ve o aksesuarları deneyeceğiz. Belki şu görevleri falan yaparız. Yok, görevleri yapmasak mı? Bildiğiniz üzere görevleri yapınca ne oluyor? Video kaydı gidiyor. Ve bu yüzden yapmıyoruz. Video kaydımız gitmesin değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ben aslında Mortis'te sizin karşınızda yirmi beş rütbe yaparak gelecek. yirmi beş rütbe videoda yapacaktım da kasmaya çalıştım bugün. altmış kupa bir anda düştüm. O yüzden şey altmış kupa bir anda düştüğüm için onu kasmaya çalıştım. Yani sadece elli kupasını kasabildim. Arkadaşlar bir sonraki videomda net yaparım. Zaten bir sonraki videom yakın, yani yarın yeni video atarım. Bu videoyu bir videoyu çektikten hemen sonra yüklemeye başlayacağım yani. Hiç bir gün falan bekletip ben yapmıyorum. Direkt çekip çektiğim gün atıyorum. Oo, şansa gel, adamın adamı öldürdüm. Tam son anda takım arkadaş geldi ve o da yenildi. Şimdi ikinci olmamız lazım. Hmm, bizim arkadaş da bayağı fazla yük toplamış. Bizim arkadaş Rosa uy ortayı tamamen çalı yapmış. Reis sen kralsın var ya. Arkadaşlar şimdi şu anda Beşiktaş Fenerbahçe maçı var. Galiba Beşiktaş gol attı. Onun sesleri geliyor şu anda. Derbi. Şimdi yani siz bu videoyu Beşiktaşlar ya da Fenerbahçeliler ben maç bitince bakarsınız. Yani maçı izlersiniz siz. Ben yani maçı izlemiyorum arkadaşlar. Sırf sizin için. Size video çekiyorum burada. Değerimi bilin yani. Hayır. Aa, zaten yaptık. Yani ikinci olduk ama güzel. Arkadaşlar Mortis'imizi yedi yüz bir kupa yaptık. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz ve ne yapıyoruz? Yavaşlatan toksini alıyorum. İşte bu.
O Google, o dostum.
Bluetooth'u açık.
What? Arkadaşlar ne oldu ya? Hemen bunu da alalım. Psişik güçlendirici. Nasıl bir şey? İs İsmi nasıl ya? Değil mi? Mortis'cim. İki tane aksesuar bir anda aldım. Yani şimdi mega kutu falan açtığımda eğer üç yazarsa arkadaşlar ne demektir? Leon ve Surge geliyor. Bir de Nani'nin aksesuarı geliyor. Ay pardon, aksesuar demişim, yıldız gücü. Başka basmayacağım. Çünkü sadece Nani'ninki kaldı. Nani'ninkini de belki birkaç gün sonra Mortis videosunda belki alırım. Bir günde ben bin... İlk önce arkadaşlar çok konuştum. Evet biliyorum. O yüzden şimdi bu arada karanlık Mecha Crow'umuz çok güzel değil mi? Yavaşlatan Toxin'i ilk defa deneyeceğim. Büyük oyunda bir denemek istiyorum. Crow'u seçmedim. Crow'u seçmedim ki. Seçmedim Crow'u, seçmedim. Aa, arkadaşlar şimdi boss olursam gayet güzel olur ve boss oldum. İşte bu. Vi. Arkadaşlar şimdi herkese ateş edeceğim için sonra aksesuar basacağım. Hepsi yavaşlayacak. Bu aksesuarın özelliği ze zehrinizin değdiği birine yavaşlatabiliyorsunuz. Yavaşladılar şu anda hepsi. Hepsini rahatça alacağım. İki dakika boyunca dayanırım bence. O Rico ne haber kanki? Böyle alırım seni. Arkadaşlar şimdi birazcık daha samimi davranmak istiyorum. Birazcık çok gerginim video çekerken filan. Şimdi birazcık daha şey yapacağım. Böyle arkadaşmış gibi davranacağım da. Normal oynarmış gibi oynayacağım yani. Kanka sen ne yaptın ya? Vur dedik öldürdüm be reis. Gelin bakalım yavaşla. Aksesuarı da tabii deniyoruz. Yani bir dakika boyunca iyi dayandım yani. Videoda beş dakika olmuş. Video altı dakika olduğunda kazanıyorum. Oo, kanki ben şöyle bir tam kaçamadım. Arkadaşlar belki yani yakınlarda şey Mortis videosundan sonra belki Surge'ü alabilirim. Yani Brawl Pass alabilirim yani. Belki ama arkadaşlar. <clears throat> Çok güzel aldım seni de kankim. Ama arkadaşlar son yirmi saniyeler zaten net kazandım ben, belli oldu karanlık Mecha Crow'da. Karanlık Mecha Crow'da tabii kazanırsınız arkadaşlar. Bir de aksesuarım vardı. Rahatça yendim. Hemen şöyle kaçayım. Hadi dalıyorum size, alamayacaksınız. Kaçam da belki. Ya şimdi alamazsınız. Bir saniye kalmış. Nasıl alacaksınız değil mi?
Bakalım, güzel bir maçta kazandık. Şimdi bir de gerçek maçta deneyelim. Bu arada görevlerimizi hemen bir tekrar bakmak istiyorum. Hmm. Şimdi tam tamına beş kişi almam lazım. Yani güçlendirici zaten alırsam. Ha arkadaşlar. Tara'nın da hemen şu maçımdan sonra Tara'nınkine de bakacağım. Şimdi ben direkt bir seni şöyle bir zehirleyeyim kankim. Yavaşla. Çok güzel. Mesela biriyle savaşıyorsanız adamın canı az kaldığında adam kaçamaması için bunu kullanırsınız. Ama ben bir adamda iki defa kullandım yani aksesuarda. Sen bir sen yenildin ya bence. Boşuna direnme. Güzel. Bir kilimizi aldık. Geriye kaldı dört kill. Sadece bir kişi yenilsin. Diğer kimse yenilmesin. Bir öfke verse var ya. Ben bir şöyle bir zıplayayım. Sen gel bakayım Primo. Primo sen bir yenil bakayım. Yenilmedi. Tamam, Primo'yu da aldım. sekiz yüklü Primo. Bu benim birazcık tehlikeli mi? Evet. Aha, o benim. Şimdi Penny oraya direkt saldıracak. Bak yavaşladın. Şöyle bir. Oo, beni öldürdü. Ama dördüncü olduk, iyidir. Kaç puan aldık arkadaşlar? Dört kupa iyidir. Arkadaşlar yani Mortis kasarken insanın çıldırmaması mümkün değil yani. Şimdi arkadaşlar Tara'mızı deneyeceğiz. Tara, Tara, Tara. Yani bu harita, bu haritada daha rahat kullanabiliriz. Çünkü full çalılık. Çok çalılık olan bir yerde bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi ortaya kimler girmiş kimler. Oo, bir tane Jacky var. Gel bakayım. Bu arada Tara'nın aksesuarını kullandığında tam şu ateş cam barımızın tam son tarafında böyle göz işareti oluyor arkadaşlar. Yani şu olduğumuz belli oluyor. Tara'nın Tara'nın bizi gözlediği belli oluyor. Hemen şöyle bir emoji de atalım, değil mi? Oo, sakin kankim de öldüm. Neyse bakalım arkadaşlar, bence zaten aksesuarı Tara'nın biliyorsunuz. Mağarasında daha çok iş yapar. Buradan çok kişi girmedi. O yüzden iş yapmadı. Bakalım, bu arada videomuz sekiz dakika olmuş. sekiz dakika bence az mı? on dakika olması lazım değil mi? Hmm. Bir de ne oynayalım ne oynayalım? Bence ne oynasak arkadaşlar? Düşüneyim düşüneyim. Hmm. Ha, B'nin görevi vardı. B oynayalım. Bir maç kazanacağız B ile ve üç kişi alacağız. Tamam, sıkıntı yok. Hallederiz de. Sonra yirmi jetonum eksik kalıyor. Hmm, neyse hemen ben bir videoyu durduracağım. O kutuyu açmak istiyorum. Belki o kutudan karakter çıkabilir. İçime doğdu. Nani'nin ikinci yıldız gücü çıkacak diyor.
Kutu bana sesleniyor uzaklardan. Diyor ki Nani'nin ikinci yıldız gücünü çıkaracağım. Videoda, videoda beni açmalısın. Birazcık saçmaladım. Evet, farkındayım. Bakalım. Oh no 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 no. Arkadaşlar bir sonraki videomda da Mortis'ten sonra şey yapacağım. Bir tane çöp yapma oyunu var. Onu yapacağım. Benim hemen video on dakika olmuş. Hemen videoyu durdurup hemen kasıp geleyim. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Çünkü iki saat sürecek. Bir daha iki saat uğraşma. Uğraşacak halim kalmadı yani. Bir sonraki videomda yani otuza kadar biriktiririm. Şimdi bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. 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 yedi adım ilerleyeceğim. Hmm, iki küçük, üç büyük, bir mega. Arkadaşlar şu kostüm de güzel Surge'ün. Hmm, şu, şu kendi kostümü de. Bir de arkadaşlar şu Brock da çok güzel. Ve bakalım hala duruyor mu Spike'ın çorapları? Evet arkadaşlar, Spike'ın çorapları duruyor. Spike'ın çorapları. Arkadaşlar bin kupa değilseniz buradaki bro aldığınızda size bro veriyor. Buradan da şey veriyor bro geldiğinizde. Ee, e, neydi onun ismi? Küçük kutu veriyor. Yani çok büyük bir ödül vermiyor arkadaşlar. Hayır, küçük kutu demişim, pardon. Büyük kutu veriyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da görüşmek üzere. Bay bay.